Değerli Transfer Plus izleyicileri, futbol konuştuğumuz yayınımıza hoş geldiniz. Sevgili Turgay Demir'le birlikte bugün Fenerbahçe gündemini değerlendireceğiz. Fenerbahçe'de gündeme gelen önemli bir isimden bahsedeceğiz. Ama öncesinde tabii ki hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyileştin. Yani tam iyileşememişsin belli de.
İyileşemedim abi. Benim yaralarımı ne sarar biliyor musun?
Ne sarar?
Ronaldo'nun bu ligde oynaması.
Ronaldo gelirse diyorsun ben iyileşirim diyorsun.
Evet.
Ronaldo da öyle demiş. Ceren istiyorsa gelirim demiş. Ben öyle bir duyum aldım. Söyleyeyim.
Muhtemelen Ronaldo Ceren kim bilmiyor.
Yani Ronaldo gelir ama birkaç sene içinde gelir. Yani bu dönem olmadı. Adam 500 milyon euroya imza atmış orada. 2,5 yıllığına.
O zaman hayalleri bir kenara bırakalım.
Yıllığı. Bir yana bırakalım. Hayaller Van Persie, gerçekler tam tersi.
Biraz
Gelelim gerçeklere.
reality hayata dönelim.
Evet.
Fenerbahçe aslında yine önemli bir isim. Lovren gündeme geldi. Fenerbahçe stoper mevkiinde transfer arayışları zaten sürekli devam ediyordu. Bu noktada da Zenit forması giyen 33 yaşındaki Lovren gündeme geldi.
Hırvat.
Kendisi zaten Hırvatistan milli takımında da forma giyen bir isim. Oradan da tanıdığımız, gördüğümüz bir isim. Neler söylersin bu transfer hakkında?
Bir defa Fenerbahçe'nin iyi bir stopere ihtiyacı var. Alternatif olarak da var. İlk 11'i zorlayacak bir oyuncu olarak da var ki Lovren'de tek hamleli bir stoper olmadığını biliyoruz. Havadan yerden klasik bir stoper aslında ama yani oraya akıl koyan, oradan oyun yöneten bir oyuncu değil fakat tecrübeli bir oyuncu. O açığını böyle kapatan, böyle kapatabilen, Zenit'le sözleşmesi sezon sonu biteceği için 6 ay sonra bedava gidecek bir oyuncu Zenit'te vermeye sıcak bakıyor bildiğim kadarıyla. Oyuncunun da yaptığı araştırmalar ya da yanında referans olarak danıştığı Vida'nın verdiği olumlu şeyle Fenerbahçe'ye gelmeye sıcak baktığı bu transferin bitmek üzere olduğunu duyduk. Böyle gelen bilgiler bu yönde. İşe yarar mı yaramaz mı dersen kesinlikle işe yarar. Fenerbahçe'nin stoper bölgesinde sakatı çok, cezalısı çok, istikrarsız oyuncuları var. Serdar Aziz gibi. Ne zaman ne yapacağı belli olmaz. Lig maratonunu Serdar Aziz'in performansına dayalı götüremezsiniz. Orada kesinlikle takviyeye ihtiyaç var. Aksi halde devşirme stoperle oynamak zorunda kalırsınız ki bunun hangi maça denk geleceği belli değil. Bir bakarsınız Beşiktaş derbisine, Galatasaray derbisine ya da Trabzon maçına denk gelir. Ya da bakarsınız deplasmanda Demirspor'la oynarken, Başakşehir'le oynarken denk gelir. Sıkıntı yaşarsınız. O yüzden bunu yaşamamak için Jesus akıllı adam. Oraya ciddi bir takviye istiyor. Bu oyuncuyu da onaylamış. Lovren'e bitti gözüyle bakabiliriz. Yani bugün yarın o konuda daha net bir açıklama gelir diye düşünüyorum Fenerbahçe tarafından. Ve bu oyuncu ligin ikinci yarısında ligimizde izleriz diye düşünüyorum.
Peki, yaş açısından baktığımız zaman, 33 yaşında aslında. Pek de genç olarak sayamayacağımız, artık yavaş yavaş kariyerinin son safhalarına geçtiğini söyleyebileceğimiz bir yaş diliminde aslında. Peki bu sıkıntı yaratır mı sizce?
Şimdi konu bizim ligimiz olunca bir defa bir stoper için, hatta bir santrfor için, kaleci için zaten önemli değil. Hatta bir santrfor için, belki orta saha için bu dediğim istisna olabilir ama santrfor, stoper, o tür oyuncular için 33 yaş büyük bir yaş değil. Aksine özellikle stoper,
Tecrübe gerektiren bir mevki.
aynen. Tecrübe gerektiren mevki. Dediğim gibi biraz evvel altını çizmeye çalıştım. Bu oyuncu eksiklerini tecrübeyle kapatmaya çalışan bir oyuncu. Yani mücadele gücü zaten var. Havadan yerden etkili bir oyuncu ama onun dışında tecrübesiyle oyun hakkında bir şekilde devreye sokabiliyor. O yüzden 33 yaş bence problemli bir yaş değil. En az 2 sene bizim ligimizde yürüyerek oynar. Fenerbahçe'nin Avrupa olayını da düşünürsek, hani orada Fenerbahçe taşıyacak bir oyuncu mu derseniz, hayır ama Dünya Kupası gibi turnuva olarak düşünelim orayı da. 3 tane maç oynayacak orada. Orada da görev aldığı her maçta sırıtmadan Fenerbahçe'de görev yapabilecek bir oyuncu. Bence bu şartlarda Dünya Kupası görmüş bir oyuncuyu. 6 ay sonra sözleşmesi bitecek. Bedavaya yakın bir rakam alacaksınız.
Hı hı.
Ciddi bir rakam ödemeden alacaksınız. Piyango gibi bir şey yani. Dünya Kupası piyangosu ki bu tür piyangodan.
Bu arada, bir izleyicimiz de Tümen Can Polat da demiş ki çok iyi oyuncu, genç hâlâ, Pepe 40 yaşında diyor. Pepe'nin performansı zaten Beşiktaş'ta oynadığı dönemde de hepimiz aslında demiştik ki nasıl geldi gerçekten buraya? Çünkü gerçekten çok üst düzey bir performans sergiledi. Zaten bir marka da diyebiliriz. Hâlâ Dünya Kupası'nda da şov yapmaya devam ediyor.
Evet, ben bazı futbolcular için hep deriz ya, bunu nüfusa geç yazdırmışlar falan deriz bazı futbolcular için özellikle.
Yani Atiba da mesela bir türlü yaşlanamadı.
Yani Pepe'yi bence büyük yazdırmışlar. Olduğundan büyük yazdırmışlar. Sanki yaşı daha genç, sanki 35-36 gibi oyuncudan attığı golü gördük işte. Yükselmesi, zamanlaması, takipçiliği.
Evet.
Pepe'de bir hırs var. Yaşlanmıyor adam yani. Atiba 40 yaşında.
Çok sağlam adam ya.
Hangi maçta sırıttı Atiba? Takır takır oynadı. Herkese duvar oldu. Al ver yaptı. 45 dakika.
Hı hı.
Ama o dönemde iyi oynadı. Yani bizim ligimizi de düşündüğümüzde o yaşlar kesinlikle çok yaşlı diyeceğimiz oyuncular değil. Yani 33 yaş bir şey değil.
En azından stoper mevki.
Genç değil tabii. Dinleyicimizin, izleyicimizin dediği gibi genç değil ama tecrübeli, dinamik bir oyuncu diyebiliriz yani.
Hı hı.
Yaşlı dememiz doğru değil. Ben bir de
Ya belki yaş ve zaman zaman bu performans düşüklüğü forvet hattında çok sırıtabilir.
Artık o hızlı, çabukluğu, çok etkisi kalmayabilir forvet hattında ama dediğiniz gibi stoperde bu tecrübeye geçiyor biraz daha.
Akıllı bir santrfor, işte Gomez geldi Beşiktaş'a.
Hı hı.
Gençken mi geldi? Hayır, bitmişken geldi. Çuvalla gol attı.
Evet.
Yani o iki bölgede tam ortası. Yani
Ama top getiriyorlardı ona. Ceza sahası içine çok iyi toplar geliyordu. Şimdi gelmeyen mesela Weghorst da gelmiyor. Weghorst hem top kovalıyor hem gol atmaya çalışıyor.
bütün hikaye o işte. Weghorst top almak için orta sahaya gelince önde enerjisi kalmıyor.
Evet.
Oradaki oyuncunun yaşından daha çok sen oyuncuya ne kadar ne veriyorsun, ne istiyorsun ona bakmak lazım.
Hı hı.
Falcao top mu geldi Galatasaray'da?
Fenerbahçe'de de şöyle bir şey var. Herkes atıyor. Kimin atacağını tahmin edemiyorsun.
Herkesin atması senin takım gücünün çok yüksek olduğunu, oyun gücünün yüksek olduğunu gösterir. Fakat final maçlarında herkes atmasının dışında gerçek bir oyuncuya ihtiyaç duyabilirsin.
Hı hı.
Avrupa'da için söylüyorum bunu. Avrupa'da yürürken kritik eleme maçlarında, kritik maçlarda yani işte 1-0 kazanmışsın, rövanşa gidiyorsun deplasmana ya da 2-1 yenilmişsin, iç sahada gidiyorsun. Orada yükü taşıyacak özgüven sahibi, yakaladığı 2-3 pozisyondan birini gol yapabilen oyunculara ihtiyaç var. O başka bir durum. Ben bizim ligimiz için söylüyorum. Bizim ligimizde 33-35 yaşında bir santrforda çok rahatlıkla iş yapabilir.
Hı hı.
Kalitesi ve kalibresi olması kaydıyla çok rahat aklınla oynar. Bir çuvalda gol atar. Galatasaray'da bir Oçiş vardı. Bastonla gol atıyordu. Adamı görsen dede gibiydi görüntüsü.
Hı hı.
Zaten yaşlıydı. Çok düşük bir golle de 12 golle mi ne gol kralı oldu Türkiye'de o zaman. Şunu demek istiyorum. Bizim ligimiz zaten top durarak oynanıyor. Yani bir oyuncunun saklanmak için saklanmasına gerek yok. Aktif dinlenme yapmasına gerek yok. Zaten topun oynandığı bölgede enerji harcanıyor bizde. Topun oynanmadığı bölgede herkes lay lay lom geziyor dolaşıyor. Rahatlıkla dinlenebilirsin. Yani o yüzden 33 yaş ne stoper için ne santrfor için kalitesi ve kalibresi olması kaydıyla sorun teşkil etmez.
Hı hı.
Fenerbahçe'de de bu oyuncu için yaş konusu bence ikinci planda kalacak bir konudur.
Evet, umarız biz de onu ligimizde izleyebiliriz. Gerçekten bu transferin olması, ligimize kalite katması açısından da önemli.
Büyük ihtimalle izleyeceğiz.
Ben çok teşekkür ederim aktardığınız bilgi ve yorumlar için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Hoşça kalın, Transfer Plus ekranlarından ayrılmayın.